Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemeği eşim yapıyor. En fazla on beş dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik bir yemek. Evet, şimdi eşim yemeğe başlıyor. Anlatabiliriz.
Sen sor, ben cevaplarım.
Peki şu an patatesleri doğruyoruz. Yarım ay şeklinde.
Patatesleri ince ve yarım ay şeklinde doğruyoruz.
Evet, eşimin ilk deneyimi olduğu için nasıl hissediyorsun?
Gayet iyi, heyecanlı.
Patatesleri yıkayacak mıyız?
Patatesleri yıkamayacağız. Çünkü içine koyacağımız baharatların iç yüzeyde tutulması lazım. Böylece lezzeti daha da artacak.
Yani nişastasını götürmüyoruz.
Aynen öyle.
Peki. Şimdi domates, soğan.
Şimdi kuru soğanları ister halka halka ister yine yarım ay şeklinde doğrayabiliriz. Genelde ben böyle diklemesine halkayı tercih ediyorum. Hem dağılmıyor hem de içeride daha güzel bir tat bırakıyor. Dağılmaması bizim için çok önemli. Yatık halkada içler dağıldığı için kötü dağ görüntüsü oluyor. Böyle içi dağılmıyor.
Peki bu yemeği nasıl keşfettiğini de anlat. Sohbet ederek yapalım o zaman yemeğimizi.
He. Yemeği elimde olan malzemelerle nasıl bir şey çıkar diye ortaya başladım. E, malum kaldığım yerde fırın yoktur. Fırın olmayınca tencerenin içinde bunları nasıl pişirebilirim diye uğraşırken böyle bir şey açığa çıktı.
Yani eşim kendi e, bulduğu bir yemek olduğunu iddia ediyor ama belki yapan başkaları da vardır.
Vardır belki.
Yani.
Domatesleri yine diklemesine halka halka doğruyorum.
Biraz yumuşak domatesler daha etkili oluyor. Çünkü suyunu bıraktıkça patates ve soğan daha lezzet alıyor ve yemeğin pişmesinde de etkili oluyor. Tabii ki suyunu domatesin alacağım yemeğin içine dökmek için. Biberler tamamen isteğe bağlı şekilde doğranabilir. Bir daha tekrarlayayım istiyorsan orayı sevdim.
Yok.
Biberleri pullarını ben temizliyorum. Temizlemezseniz de sevebilen seven oluyor pullarını yerken. Ben hiç sevmiyorum.
Bunu hiç montaj, evet, bunu hiç montajlamayacağım. Olduğu gibi kanalıma yükleyeceğim.
Tamam, olur.
Evet, bu arada eşim bir süreliğine yurt dışında çalışması gerekiyor. Onun için kendi yemeklerini kendi yapabiliyor. Burada olduğu sürece de kanalımdaki bütün yemekleri ona yaptırmayı planlıyorum.
Bir kase alabilir miyim oradan? Küçük bir kase. Biberler tamamen boyut, küçüklük, büyüklük isteğe bağlı. Ben ağza gelmesini sevdiğim için birazcık büyük doğruyorum. İri kalmasının hiçbir problemi yoktur. Zaten içinde güzel pişiyor.
Benden daha güzel anlatıyorsun.
Ben heyecan yapmam herhalde.
Aslında bu yanlamanın ıı, tenceredeki hali.
Tencere versiyonu gibi ama bir ekstradan patates giriyor işin içine. Bu yemekte en çok sevdiğim şey tabii ki bol sarımsak. Sarımsakları ben gayet böyle kocaman kocaman doğruyorum. İsteyen biraz küçültebilir. Bazen iri büyük diş sarımsaklarda ben de böyle küçültebilirim ama büyük olması her zaman tercih sebebi. Sarımsak her şeye çok ayrı bir lezzet veriyor. Bu arada eldivenle çalışmak biraz zor oluyormuş. Onu da söyleyeyim.
Peki kanalım için yanlama ya da eri böğründe yapar mısın?
Onu da yaparız.
Evet, gerçekten çok lezzetli oluyor. Maraşlılar muhtemelen bilirler.
Tabii Maraşlı'nınki kadar yapamayız. Sadece ben gördüm, yedikten sonra benzetmeye çalışıyorum. O konuda da biraz iyiyimdir. Yaparım. Gördüğüm şeyleri yapmayı becerebiliyorum en azından. Herkes sarımsağı çok mu olacak diyecek ama yemeği tencereye düzerken görülecek ki sarımsaklar fazla da olmadığı belli olacak, açığa çıkacak. Bu arada bir sıcak su hazırlar mısın sen bana?
Tabii ki. Ne için?
Bunun salça sosu için salçayı birazcık arada yumuşatmak için.
Ha, çok değil.
Bir de yemeğe yok biraz fazla olursa yemeğe de su, sıcak su koyuyoruz. Azıcık fazla. Yani bir buçuk su bardağı, iki su bardağı kadar. Çünkü yemeğin içinde pişip pişmediğini sonradan su ilave etmek tadını bozuyor. Sıcak suyu başta ilave etmek bütün aromaları aşağı beraber indiriyor.
Bütün püf noktalarını da veriyorsun.
Ha, ne yapalım? Atasözüdür, pişmiş aşa su eklenmez diye. Sonradan su eklemek tadını gerçekten bozuyor.
Yani tabii ki de öyle.
Onun için başta biraz fazla koyup takip ediyoruz. Yemek genel anlamda hazırlık aşaması tamamlanmış oldu. Dediğim gibi çok pratik, yapması kolay, hızlı ve gerçekten lezzetli olan bir yemek. Tabii bazıları o kadar sarımsak herhalde lezzet verir diyebilir. Doğrudur. Şimdi tenceremi alıyorum. Ver istersen altı ıslanmasın. Şimdi tenceremin altına çok az bir ilk kat olarak bir soğan sereceğim. Diğer elimi de artık. Haydi devam. Soğanları burada ince bir katman şeklinde atabilirsiniz. Çok öyle düzenli bir şekilde gerek yok. Yalnız bir tane daha soğan doğramam gerekecek. Çünkü bu kadar fazla sayıdakini hep tek kişilik ya da iki kişilik yapıyordum. Soğanları dizdikten sonra üzerine bir sıra patatesleri soğanların her yeri kapanacak şekilde diziyorum.
Patates altında tamamen soğanları kapatacak şekilde hazırlayacağım. Dediğim gibi soğanların üzeri tam kapanacak şekilde patatesleri. Zaten yemek patates ağırlıklı bir yemek. Sağ olsun eşim soğanımı hazırladı hemen.
<laughs> Eşim ne zaman yemek yapsa ben her zaman onun yanında komi gibi.
Yardımcı eleman gibi davranıyor ama benden iyi yemek yaptığı kesin, ben o kadar değil. Dediğim gibi dizim şeklimi gördünüz. Alt tarafı bol patatesle soğanlar kapanacak şekilde, zemin tamamen patates olacak şekilde doldurdum. Bu katmana birazcık sarımsak serpiştiriyorum. Sarımsağın üzerine domateslerle kapatıyorum.
Hmm. Bütün eti burada mı kullanıyorsun?
Tek katmanda kullanıyorum. Zaten üstüne çok bir şey gelmeyecek şimdi.
Peki et bu şekilde pişecek mi?
Evet. Piştikten sonra hepimiz göreceğiz.
Peki.
Şimdi senden sadece baharatları alabilir miyim?
Hangileri olduğunu da söyler misin lütfen?
Tamam. Alayım kaşığı. Pul biber sadece etin üzerine serpiştirmek için. Bu normal yemeğin baharatı değil. Et, biraz daha pul biber almam lazım.
Tamam.
Karabiber çok fazla değil. Sadece bu etin tadı için. Et suyunu bırakırken buradan baharatla beraber bıraksın.
Ama biraz sesli bence söylemelisin.
Tamam. Et suyunu bırakırken baharatlar tadını versin diye. İlk aşamada bu tamam.
Vay.
Etin üzerine tabii ki olmazsa olmazımız sarımsak. Zaten büyük lokantalarda eti pişirirken sarımsağı etin içine gömerler. Çünkü o lezzet verir.
Yani.
Üzerini yine kuru soğanla kapatıyoruz.
Bence duyulmuyor ama ses.
Bence duyuluyordur.
Peki.
Tamam, biraz daha sesle konuşuruz. Etin üzerini güzelce soğanlarla kapatıyoruz. Soğanların tamamını da böylece kullanıyoruz. Ve soğanla da işimiz bitti.
Şimdi önce soğanı dizdin. Sonra patates.
Patates, sarımsak birazcık, üzerine et, üzerine tekrar sarımsak. Tabii etin üzerine baharat attık ki et suyunu bıraktıkça o baharatı çeksin diye.
Tamam, tekrar soğan.
Sonra da soğan dizdim. Kalan sarımsakları üzerine atıyorum. Attım. Biberlerimi koyacağım. Tek katman olarak yine. Şimdi geri kalan patatesimle üzerini kapatacağım. Sıcak suyum da bir yandan hazır olmuş oldu. Hafif ellerimizle bastırabiliriz. Tam otursun diye. Görüntüsü nasıl oldu bilmiyorum sizce. Ama lezzeti çok iyi. Dediğimiz gibi eşimin bahsettiği gibi yurt dışında çalışıyorum. Pratik yemekleri yapmaya çalışıyorum. Çünkü işten gelince yemek yapıyorum.
Aslında yemekhane var ama sen yemiyorsun.
Heh, o yemekhanemiz tabii ki var. Ben kendim yapmayı tercih ediyorum. Yemekhanede toplam üç dört kere ya yemişimdir ya yemedim. Hatta bu yemeğin ünü yemekhaneye gitti. Aşçı bana
Tarifini sordu.
tarifini sordu. Hatta sen tarif et, biz başımızda dur, biz yapalım diye bir fikir bile çıktı. Tabii yemekhanede yemek yapmak basit olmaz herhalde.
Yani.
Şimdi bunun üzerine de patatesle kapladık. Gördüğünüz gibi hafif elimizle biraz bastırıyoruz. Tam zemin düzlensin diye. En sonunda üzerine domatesi şapka gibi kapatıyoruz.
Eğer bu yemeği daha önce gören, bilen varsa aşağıya yorum olarak yazsınlar.
Haber versin.
Çünkü eşim kendi bulduğunu iddia ediyor.
Kesinlikle yani. Yani ben yani hiçbir yerde okumadım, görmedim.
Ha yani doğaçlama çıkan bir yemek.
Kendi buldum derken evdeki malzemelerle yaptığım şey. Başta demiştim size domatesin suyu diye.
Yemeğin hazırlık aşaması tamam.
O zaman şimdi sosuna geçiyoruz.
Bundan sonra sosunu hazırlayacağız.
Evet, şimdi sosa geçiyor eşim.
Evet, eşimin daha önceden söylediği gibi karışım salça olduğundan dolayı bundan fazla koymayacağım. Kaşık, bir kaşık kadar tamamen. Gerisini domates salçasıyla tamamlayacağım. Çünkü biber salçası tadını aşırı derecede etkileyebilir. Herkesin tercih ettiği değildir.
Aynı kaşık olabilir.
Bir kaşık kadar da domates salçası. Bu tamamen gözle karar vermeniz daha iyi olur. Yemeğin fazlalığına, miktarına göre. Bunun üzerine baharatları atacağım.
Ama yemek yapmayı hiç bilmeyen bir göz kararı karar vermesi zor.
Ha yok, bir kaşık, bir kaşık, bir buçuk kaşık yeterli.
Malzemeleri aşağıya yazacağım ben zaten.
Bu ne bu?
otuz iki çeşit.
otuz iki türlü. Bundan bol atabiliriz.
yedi türlü de olabilir onun yerine.
Evet.
Eğer bulamayan varsa. Bulunduğumuz şehirde bir aktar bunu yapıyor. otuz iki çeşit bir baharat.
üç çay kaşığı kadar pul biber atıyorum. Karabiber fazla atmamaya özen gösteriyorum. Varsa isotolu da atabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Tamam, tuzumuzu atıyoruz. iki yemek.
Salçam benim biraz tuzlu, o yüzden ona dikkat et.
Tamam, o zaman bir buçuk yemek kaşığı, çay kaşığı kadar attığımızda yeterli. Isotumuz var mı? Isot. Tamam, isteyen isot da değerlendirebilir. Bundan sonrasını sıcak suyla çırparak, ha birazcık tabii zeytinyağı koymam gerekiyor. Buna da yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyduğumuz zaman yeterli.
Evet, eşim devreye girince ben ölçü falan veremiyorum. Ben kendi tariflerimde hep ölçerim, biçerim, tartarım. Artık ben uygun bir ölçüyü mutlaka aşağıya yazacağım.
Şimdi salçanın yumuşaması için karıştırıp tamamen sos haline getireceğim.
O su yeterli mi?
Biraz salçayı karıştırdıktan sonra yoğunluğuna göre biraz daha ekleyebiliriz. Birazcık sıvı olmasına özen gösterin. Çünkü içinde et pişecek, patateslerin pişmesi gerekiyor. Ama baharatı, yağı, her şeyi tamamen hazır. Zaten yaparken de etin üzerine de baharat atmıştık. O attığımız baharat da güzel oldu. Daha acı severler için dediğim gibi isot veya pul biber oranını artırabilirler.
Tabii biz anlattığımız için biraz uzun sürdü. Normalde aslında çok daha kısa sürür.
Çok kısa, şu anda bitmiştir. Biraz yoğun oldu. Buna birazcık daha sıcak su eklemem lazım. Bir su bardağı eklemiştim. Bir yarım su bardağı daha eklersem.
Bu, bu büyük su bardaklarından üç yüz milimlik.
Ve şu anda o yarım su bardağını da ekleyince yoğunluğu gayet. Dediğim gibi sıvı olması çok önemli. Yoksa yoğun kalırsa yemekte sorun olabiliyor. Çünkü pişme problem.
O zaman normal su bardağıyla iki su bardağı oluyor.
Aşağı yukarı normal su bardağıyla iki su bardağı. Gördüğünüz gibi yoğunluğu gayet iyi. İyice salçasını yok ettik. Bu aşamadan sonra gerisi tamamen yemekle birleşmesinde. Yavaş yavaş gezdirerek dibinde salça kaldı. Birazcık daha sıcak su ilave edebiliriz. O salçayı da eritmek için. Tamam, yeterli.
Tam bir komi oldum.
Evet. Bunu da böylece döktüğümüz zaman. Şimdi tabii ki herkesin merak ettiği konu suyu ne kadar olacak diye. Kaşıkla bastığınız zaman sağından solundan çıkacak su miktarlarını görürsünüz. Suyu birazcık az, buna birazcık daha su ilave edebiliriz.
Yani aslında iki buçuk su bardağı gibi bir şey oldu.
Normal su bardağıyla üç su bardağı kadar oldu.
Hı, evet. Kenarlardan su görünecek.
Aynen öyle. Şu anda bakın kenarlarda su çıktı. Görüyorum. Görünüyordur herhalde, değil mi canım? Evet, bakın kenarlarda su burada. Şimdi geldi bu yemeğin en püf noktası, en sevdiğim noktası tereyağı.
Hı.
Olmazsa olmazı. Üzerine parçacıklar halinde tereyağını koymayı çok seviyorum. Tabii şanslıyım. Bugün benim yardımcım var. Eşim sağ olsun. Hemen hazırlıyor.
Tabii ben normalde tariflerime başlamadan önce bunları önden kendim hazırlıyorum.
Bu tamamen dedik öyle montajlı falan olmasın, tam görsün.
Artık.
Zaten belki ilk videomdur. Sonu da olmuştur herhalde.
Hayır canım, devam gelir.
Tamam.
Son olmasın.
Gitmeden, iz, izin bitmeden size birkaç daha yemek yaparım. Bıçağı alabilir miyim? Şimdi küçük parçacıklar halinde üzerine tereyağı. Gerçekten bol tereyağı çok etkili oluyor. Yani tereyağının lezzet vermediği ne vardır bilmiyorum.
Dedi.
Öncesinde keşke tartsaydım. Bu ortalama kaç kaşıktır?
Ya şöyle söyleyeyim.
İki buçuk, üç kaşık vardır.
İki buçuk kaşık da tereyağının yoğunluğunu, yani tereyağını sevenler daha fazla da koyabilir.
Ha.
Sevmeyenler daha az.
Evet.
Bu tamamen şey. Zaten yemeğin içinde yağsı var. Zeytinyağı ilave ettik. Bu tamamen lezzetle alakalı. Tereyağını sevmekle alakalı.
O zaman hiç konulmaya da bilir.
Kesinlikle konulmaya da bilir. Ama dediğim gibi ben tereyağının lezzetini ve
<laughs> Bu bizim bulunduğumuz bölge.
çok yağlı tereyağı çok sever.
Evet.
Nereye düşmemiş? Şuraya da bir parça daha düşürelim. Bir de şuraya attığımız zaman gayet güzel oldu. Şu anda yemeğimiz şekil itibariyle pişmeye hazır.
O zaman şimdi kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte ocağın üstüne alıyoruz.
Kısık ateşte pişirmeye başlıyoruz. Ara ara kontrol ediyoruz. Patateslerin pişmesi zaten etleri pişiyor. Çünkü patates yoğunlukta. Et de arada olduğundan dolayı suyunu bırakarak zaten güzelce pişecektir.
Peki. Şimdi ocağa alıyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Su kaynamaya başladı. Tereyağı yavaş yavaş kendini bırakıyor. Artık bunu ara ara böyle kontrol ederek patateslerin pişmesini bekleyeceğiz. Etten kesinlikle tereddütünüz olmasın. Et pişecektir. Evet, şimdi patatesleri kontrol ettik. Piştiğini anladıktan sonra kapağını açtık. Birazcık kaynamaya bıraktık ki suyunu iyice çeksin diye.
Evet, şimdi yemeğimiz pişti ve servis tabağına alıyoruz. Evet, şimdiden yapacak olan, yiyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin.